Arkadaşlar şu an peçetelerden balgam attırıyorlar. Şu an bunlar böyle el kurutabilirsiniz. Ancak babanız izin verir mi, vermez mi? Sizler de sakat babalar olduğuna göre, hasta babalar olduğuna göre şeyler yoksa bunları hak edemezsiniz. Sakat babanız, hasta babanız varsa, balgam atan babanız varsa, kusan babanız varsa annelerine söyleyin. Babamın peçetelerinden el kurutabilir miyim deyin. Ama anneniz izin vermez.
Senin baban niye sakat?
Sen hoşlanma. Aa, sen sormayacaksın sen. <laughs>
Yani senin baban niye sakat? Anlat bakalım.
Benim babam neden sakat arkadaşlar biliyor musunuz? Trafik kazası geçirdiği için eli sakat. Sizin babanız trafik kazası geçirdi mi? Geçirmedi mi? Doğru dedim. Eğer geçirdi mi? Geçirmedi mi? Yaşlı yaşlı dedeniz, yaşlı babanız varsa neydi o? Onları balon dedenize balon aldıramazsınız. Ancak bir dakika. Benim babam bana balon aldı ama size alır mı almaz mı bilmiyorum. Görüşürüz.